Evet, evet arkadaşlar, salatalıklarımız oldu. Meyvelerinin ikincisini çekiyorum. Salatalıklarımız oldu. Sonra fasulyelerimiz de oldu. Akşama yiyeceğiz fasulyeleri. Burada da oldu. Yeni gördüm. Evet arkadaşlar. Bura e, bildiğin şey hmm, salatalık diyorum. Sonra arkadaşlar biraz daha indiğimizde aşağı marullarımız görüyorsunuz. Marullar oldu. Ondan sonra arkadaşlar şuradan biraz daha aşağı indik mi burada ilk başta bizi biber fidelerimiz karşılıyor, karşılıyor. Evet. Ondan sonra buradan e, küçük bir salatalığımız karşılıyor bizi. Sonra biraz daha aşağı indiğimizde yine burada biberler var. Sonra da biraz daha aşağı indiğimizde bura bayağı bir büyük. Sonra arkadaşlar buradan e, torosan incirlerimiz oluyor. Şöyle bir aya, yani bir dahaki ay olur. Buradaki torosana incirimizin inciriz söyleyemedim. İncirimi incirimizin altında da çileklerimiz var. Çilek. Çilek fideleri. Sonra arkadaşlar şurada da üzüm üzümler. Ee, ondan sonra burada da e, bulabilirsem, evet buldum mesela, örnek semizotlarımız var. Semizotları da oldu. Evet. Şimdilik gelişmeler bu kadar. Biberlerimiz olduğunda üçüncüsünü çekeceğim. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.